Daha ne yapabilir ki Deniz'e? Daha ne? Görkem?
Merhaba. Gelebilir miyim?
Tabii tabii lütfen buyur. Geç. Ee, otur sen, ben şunu kaldırayım. Geliyorum hemen. Bir şey içmek ister misin? Sana kahve yapayım mı? Deniz.
O ihbar sen yaptın. Biliyorum.
Hangi ihbar anlamadım.
O adam böyle bir delili evinde ya da dolabında saklamayacak kadar akıllı. Dolayısıyla senin çabaların boşuna.
Haklısın.
Deniz, ben sana onu yakalaman için yardım edeceğim. Ama şu aşamada davayı yeniden açmamız mümkün değil. Dolayısıyla kendi başımızayız.
Görkem, ben bir şey buldum Mehmet Emir'le ilgili. Karısı intihar etmiş, ölümü de şaibeliymiş. Kızmayacaksan bir şey söyleyeceğim.
Bu işin peşine mi düştün?
Evet. Mehmet Emir'in kayınvalidesine gittim konuşmak için. Konuşmaya çalıştım. Ee, Mine'nin çok yakın bir arkadaşı varmış, adı Duygu. Bir şekilde onu buldum. Kız aynı benim yaşadığım şeyi yaşamış. Sabah kalktığında sarhoş olduğunu düşünmüş. Ama ayrıntıları konuşunca o da kabul etti başına geleni. Ama sonra bir anda anlamadım. Ee, hayır dedi. Benim durumum seninle aynı değil dedi. Ve ben onu bir şekilde ifade vermeye getiremedim.
İfadeye vermek istemeyen birini biz zorlayamayız. Ki bu yine de bu elle tutulur bir delil değil.
Neden? Yani sadece Duygu'yla ben olamam. İlla ki başka kadınlar da var.
Deniz, ben lavabonu kullanabilir miyim? <clears throat> Hı hı.
Tabii, sen iyi misin? Sağdaki kapı. Bir şey ister misin? Su getireyim mi? Sağ ol. Temiz havlu getiriyorum sana.
Sağ ol. Deniz, ben sana onu yakalamak için yardım edeceğim. Ama yasal yollardan gitmemiz şart. Lütfen bir daha benimle paylaşmadan kimseyi görmeye gitme. Bulduğun her bilgiyi benimle paylaş.
Tamam. Adalet bizden yana diyorsun.
Adaletin sağlanacağına inanmazsan ben bu işi yapamam.
Haklısın, öyle demek istemedim, kusura bakma. Şimdi bu adam evinde, dolabında saklamıyorsa bu T K N A'yı bir yerde saklıyor olmalı.
Üzerine kayıtlı bir mülk ya da ne bileyim böyle depo gibi bir yer yok. Biz araştırdık. Ama evet, T K N A kolay bulunur bir şey değil. Dolayısıyla mutlaka bir yerlerde saklıyor olmalı.
Nasıl bulacağız?
Bilmiyorum. Ama bulacağız bir şekilde. Şimdi benim gitmem gerekiyor.
Tamam.
Konuşuruz.
Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Hoş geldin.
Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Tamam, gel. Tamam, biliyorum. Kızacaksın bana, haklısın da. Kartı aldım diye kızacağını biliyorum. Evet.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Evet, ne oldu?
Mehmet Emir'le ilgili bazı bilgiler var elimde. Eğer bunları polise götürürsen belki davanın yeniden açılmasını sağlayabilirsin.
Gerçekten mi? Tamam, ne söyle?
Önce bana söz ver.
Ne sözü?
Deniz, kendi başına hiçbir şey yapmayacaksın. Bu bilgileri hemen polise götüreceksin. Mehmet Emir'in peşine düşmeyeceksin, ona tuzak kurmaya çalışmayacaksın. Söz ver.
Ne bu böyle ya? Ben azılı katil miyim?
Deniz, ben çok ciddiyim. Lütfen o adama yaklaşma.
Tamam, söz veriyorum. Görkem yardım edeceğini söylemişti. Ona gideceğim, tamam mı? Söz.
Tamam.
Mehmet Emir'in karısının ölümü şaibeli.
Bunu zaten sana ben söyledim, biliyorum.
Ölmeden önce Pelin Yaşar diye bir psikiyatrla görüşmüş. Ve hatta kliniğe yatmış. Ve bir ay içinde iyileşti diye taburcu edilmiş. Bundan çok kısa bir süre sonra da intihar etmiş.
Bak bu garip işte. Ben Duygu'yla konuştuğumda Mehmet Emir'in yaptıklarından dolayı Mine intihar etmiş diye düşünmüştüm ama bu garip.
Bilmiyorum, belki onu da doktoruna anlatmıştır.
Ya kesin anlatmıştır ama kadın niye bunca zaman sustu?
Tuhaf. Yani ayrıca bu kadar çabuk taburcu edilmesi de hiç normal değil. Çünkü Mine majör depresyondaymış. Böyle çabuk iyileşemez.
Kesin intiharında bir gariplik var yani. Kesin.
Deniz, doktorun raporu bende var. Adı ve adresi de. Bunları polise verirsen bilmiyorum belki. Hı?
Teşekkür ederim. Sen nasıl öğrendin?
Eski bir arkadaşım bana ulaştı okuldan bir arkadaşım. Oradaki adli tıpta çalışıyormuş ve yardım etmek istediğini söyledi.
Sen de hemen bana geldin yani.
Sen bana kalan tek şeysin. Seni kaybetmek istemiyorum.
Ben de seni kaybetmek istemiyorum. Gelir. Ne oldu?
Bunları bana getirmene şaşırdım açıkçası. Yani söylediklerim bir kulağından girer, öbüründen çıkar diye düşünmüştüm.
Bakıyorum da herkesin bana güveni tammış yani.
Deniz, sen başına buyruk birisin. Seni hem çok iyi anlıyorum hem de sinirleniyorum.
Neden bana yardım ediyorsun?
Ben söyledim ya, seni anlıyorum. Yaşadığın acıyı, içinde duyduğun öfkeyi, hiçbir şey yapamamanın verdiği çaresizliği.
Görkem
Deniz, benim gerçekten şimdi gitmem gerek, yoksa Erdal abi peşime düşecek. Ama bunları araştıracağım, merak etme. Murat'ın gönderdikleri de vardı. Hepsine birlikte bakarım.
bana ne getirdi ki?
Mehmet Emir'in eşinin intihar meselesi. Sen ondan duymadın mı zaten? Kendi çapında bir araştırma yapmış. Yani pek kayda değer bir şey yok. Standart ölüm raporu ama senin getirdiklerinle birlikte incelemeye değer.
Tamam, konuşuruz sonra.
Tamam.
Ablacığım yakalaması en zor olan balık bu levrek. Akıllıdır, peşini bırakmaz. Hele bir hareket gördü mü? Ama biraz şüphecidir. Kolay kolay da oltaya gelmez.
Hmm. E o zaman parasını hak ediyor demek ki.
Buyurun.
İki levrek de ben alabilir miyim?
Tabii vereyim.
Senin burada ne işin var?
Balık alıyorum.
Senin evine yakın balıkçı var. Burası sana çok uzak.
Bu söylediğin o kadar saçma ki maalesef verecek bir cevabım yok. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Beni takip ettiğini biliyorum.
Seni takip etmeme gerek yok çünkü benim casuslarım var.
Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Ben kimmiş onlar diyeceğim. Sen de beni şaşırtıcı bir şey söyleyeceksin. Sonra ben sana inanmıyorum diyeceğim. Sen de benim şüpheye düştüğümü bileceksin. Yani hayatımda gördüğüm en kötü oyun bu.
Peki söylüyorum. Murat ve ve Yasemin.
Senin hiç sınırın yok değil mi? Sen hastasın.
Yapma. Sence dolabıma o ilacı koyduğunu bana kim söylemiş olabilir? Ha? Ya da Berin Hanım'a gideceğini. Hiç düşündün mü?
Değil mi?
Bitmedi. Çünkü daha asıl soruyu sormadım. Asıl soru şu. Sence onlar tüm bunları bana neden söylediler? Neden bunları senden gizlediler? İkisi birden. Aa, yoksa sakladıkları bir sır mı var? Hem de benim bildiğim. Ve bu sır o kadar korkunç, o kadar yaralayıcı ki senin öğrenmendense arkandan iş çevirmeyi tercih ettiler. Senin için gerçekten üzülüyorum Deniz. Çünkü ablan ve eski kocan gözünün içine baka baka yatıyorlar. Yatıyorlar, yatıyorlar. İğrenç.
İğrenç olan sensin. Kandıramayacaksın beni. Murat müsait misin?
Ne isteyeceğine bağlı Deniz.
Ben...
Deniz, Deniz.
Kim var yanında?
Ya şey Okay'la öyle çıktık şey yapıyoruz. Ne oldu sana, bir şey mi oldu?
Ee, yok bir şey. Ben öylesine aradım.
Ya Deniz ne oldu? Bir şey mi oldu? Söylesene ya.
Yok yok ben öylesine aradım. Ee, saçmaladım, önemli bir şey değil. Afiyet olsun size, selam söyle.
İyi tamam.
Tamam.
Ya bir dur kızım bak kafamın içinde filler tepişiyor. Onlar bir yerleşsin yerlerine ondan sonra anlatayım sana ben. Olur mu?
Murat bana söylemediğin bir şeyler mi var?
Ya yok diyorum Deniz, niye inanmıyorsun sen bana? Şimdi sen mutlu ol diye, rahatla diye bir şey mi uydurayım durup dururken?
O gece bana geldiğinde söylediğin şey Mehmet Emir'le ilgiliydi değil mi? Yalan söyleme. O Mehmet Emir'i bitirecek müthiş şeyden Yasemin'in de haberi var mı? Hani senden saklıyoruz dedin. Biz dedin ya.
Ya Deniz taktın mı takıyorsun ha. Ben nerede konuşayım Yasemin'le? Nereden göreyim onu ben ya? Sen böyle saçma sapan şeyleri nereden çıkarıyorsun? Allah Allah, gören de arkandan bir şey çeviriyoruz, bir altlar karıştırıyoruz sancak ha. Yasemin mi söyledi sana bunları?
Hayır sen söyledin. Ben şöyle sorayım. Psikiyatrist meselesinden haberin var mı Murat?
Yo, ilk defa duydum. Kimin psikiyatristiymiş o? Şeyin mi? Karısının mı?
Görkem araştırma yaptığını söylemişsin.
Ya, ya öyle bir baktım ama bir şey çıkmadı işte. Ta o zamanlar Yasemin'e söylemişim herhalde. Bir şey çıkmayınca da ben de üstüne gitmedim. Ya Deniz ne bileyim ben ya. Baksana polis afiyesi gibi sen araştırmışsın, bulmuşsun bir şeyler. Niye beni sıkıştırıyorsun ki şimdi? Hayır yani bir, bir şey varsa açık açık söyle bilelim yani. Üf, neyse ya sabah sabah tartışmayalım. Ben bir çay alayım geleyim kendimize gelelim. İçer misin çay? İyi, üşüme geç arabaya ben çay alıp geleyim.
Çok koşunca ne oluyor? Çok terliyorsun değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Çok koşmuyoruz, tamam mı? Bir dakika, bir saniye. Deniz gel, hoş geldin. Parka gidecekler, gel. Evet. Hadi bakın, dur şunu. Tamam. Bunlar da parka gidiyorlar şimdi. Hadi bakalım.
Hadi gidelim, hadi Burak. Gidelim parka. Hadi.
Esra ablanızı üzmüyorsunuz, tamam mı? Sözünden çıkmayacaksınız. Sizi seviyorum. Bay bay. Deniz kudurdular. Aklımı oynatmak üzereydim. Durmadılar. Esra da şimdi onları parka götürüyor. Canım mı sıkkın? Kahve yapıyorum, içersin değil mi?
Mine'nin psikiyatrist meselesinden Murat'ın haberi var mıydı?
Ee, bilmem. Yani yoktur herhalde. Nereden olacak ki? Ee, ben dediğim gibi onu arkadaşımdan öğrendim zaten. Ee, bir de Murat'ı o kermesteki kavgadan beri görmedim.
Ben yanlış anladım sanırım.
Normal. Bir sürü olay oldu.
Bunu buldum.
Hani dünden beri onu arıyorum. Sen de mi düşürmüşüm?
Hayır. Murat'ın arabasında.
T K N A'yı dolaba koyamadığım gün o gün panik yapıp Murat'tan yardım istemiştim. O zaman düştü herhalde.
Yasemin yeter. Yeter. Yeter artık, bana gerçeği söyle.
Ne demek istediğini gerçekten anlamıyorum Deniz.
Önce buluşmadık dedin. Sonra buluştuk dedin. Biliyorum. Bana verdiğin bilgileri Murat buldu. Senin doktor arkadaşın değil. O gece sarhoş geldiğinde itiraf etti. Senden saklıyoruz dedi. Neden? Siz niye gizli gizli buluşuyorsunuz Yasemin? Neden bunu benden sakladınız Yasemin, niye? Siz niye gizli gizli buluşuyorsunuz, niye?
Çünkü biz senin başın belaya girsin istemedik. O belgeleri yine kullanıp...
Mehmet Emir dün gece bir anda karşıma çıktı. Ve bunları benden sakladığınızı o biliyordu. Sonra iğrenç bir şey daha söyledi. Seninle Murat arasında bir şey olduğunu söyledi. Bunları benden o yüzden sakladığınızı söyledi. Ah, hayır. Yasemin. Bir şey söyle. Yasemin. Bir şey söyle! Bir şey söyle. Yalvarırım. O adam yine yalan söylüyordu. O bizi birbirimize düşürmek için böyle iğrenç, iğrenç bir şey söylüyordu. Yalvarırım yalan de. Yalvarırım Yasemin, bir şey söyle.
Bitti.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Deniz çok özür dilerim. Bitti.
Hayır.
Bitti. Bitti lütfen. Lütfen bak bunu konuşmayalım tamam mı? Bitti, çok özür dilerim.
Senin de... Niye yaptın bana bunu? Murat arasında bir şey mi oldu? Hayır. Ah, hayır. Ne zaman, ne zaman oldu?
Siz ayrılmıştınız.
Dokunma! Dokunma bana.
Çok özür dilerim Deniz, çok özür.
Bunu bana nasıl yaparsınız? Murat'ı boş ver. Yalvarırım Yasemin, bir şey söyle. Sen benim ablamsın. İnsan kardeşine ihanet eder mi? Dokunma!
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Dokunma! Dokunma bana. Neden? Neden yaptın bunu bana Yasemin? Neden yaptın?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, benim kafam çok karışıktı o zaman o kadar. Bilmiyorum, çok bunalmışım. Saçma sapan bir şeydi. Boşluktaydım.
Boşluktaydım mı?
Bilmiyorum neden yaptım.
Boşluktaydım mı? Allah'ım ben, ben bunu nasıl görmedim ben? Nasıl bunu anlamadım ben, ne kadar aptalım ben.
Deme, deme öyle öyle deme.
Ben bunu... Dokunma bana. Bu, bu hayatta benim güvendiğim tek insan sensin benim. Başka kimsem yok. Kimsem kalmadı benim. Sen bana ihanet edersen ben artık insanlara nasıl güveneceğim? Sen bana bunu yaparsan ben insanlara nasıl inanacağım? Niye yaptın bunu bana? Gel, gel. Çok acıyor canım. Aa, çok acıyor canım, çok acıyor. Ah, ah duramam burada ben artık. Tamam gel, dokunma bana. Bırak, bırak. Murat'la sen nasıl olur ya? Senin artık bir kardeşin yok.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Seni, seni ömrümün sonuna kadar affetmeyeceğim.
Ne oluyor burada?
Karına sor.
Yasemin.
Çok özür dilerim. Her şeyi mahvettim, çok özür dilerim. Çok...
Ah. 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 Ah.